Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Chupa Chups'un yaptığı bir de çilekli dudak şekeri tadıyor. Hayır. Kaka Pops. Şaka yaptım. Coco Pops değil. Chupa Chups. He, Chupa Chups. Coco Pops nereden çıktı? Chupa Chups. Alıyorsunuz bunu. Bakın. Altına açıyorsunuz. Böyle pompalıyor gibi yapın, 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 yapın. Yapın, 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 yapın. Ondan sonra birden takın. Ondan sonra üfleyin. Onun, onun içindeki şeyi üfleyip çekin. Ondan sonra üfleyin ağzınıza. Duman bildiğiniz görünmez ama buna pembe pembe duman çıkıyor. Çıkıyor oğlum. Tabii kameradan biraz gözükmüyor olabilir, o yüzden. Bir tane Chupa Chups isteriz. Chupa Chups'larımız lezzetli ve keremdir. Chupa Chups bir şeker markasıdır. Lollipopları, şekerleri vardır. Chupa Chups bir Amerika'nın markasıdır. Amerika'ya gidip fabrikasından bütün Chupa Chups'ları bedavaya.
Bay bay.